Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da görmüş olduğunuz gibi sonoyuncu Minecraft'ta Bedwars oynayacağım. İyi seyirler dilerim. Evet arkadaşlar, <clears throat> girmiş bulunmaktayız oyunumuza. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ramazan ayınız hepinize sağlık, huzur, mutluluk ve bereket getirsin. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Ben de şu anda bu videoyu çekerken oruçluyum ve uyanalı bir 15 dakika 20 dakika filan oldu ya da yarım saat oldu. O yüzden sesim filan değişik. Ölü gibiyim şu anda. Kötü oynarsam kusura bakmayın arkadaşlar. Canınızı yerim, iyi ki varsınız. Çok fazla enerjim yok şu anda. Biraz susamış olabilirim. Canınızı yerim. Teşekkürler. Girdik. 3 gündür video gelmiyordu. O gelen videoları da zaten ben daha önce stoklamıştım. Skywars videosu gelmişti 2 tane. Şöyle bir işimizi de yapalım da. Arkadaşımız motor olmuş gidiyor. Motor olmuş gidiyorsun. Darararam, dararam dım, dararam dan danam, danananan danananan. Na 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 na. Ne yapıyorsun? Ne yapalım arkadaşlar bu arkadaşımıza? Ne olacak şimdi? Ne oldu şimdi? Ne oldu? Yani evet. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Yani hep birlikte görüyorsunuz abi. Anlatmaya gerek yok yani, anladın mı? Anlatmaya gerek yok da ya. Dayıcım. <clears throat> Aa, kırmızı da gelmiş, onu kırmış. Neyse, biz de kırmızıyı kırak o zaman. Selamünaleyküm canım benim. Selamünaleyküm küm. Selamünaleyküm canım. Oy, kırmızı nerelerden gelmiş? Kaç tane takım yok etmişler? Oy arkadaşlar, bizim hemen kırmızıya gitmemiz lazım bu arada. Oy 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 oy. Kırmızı abimiz oynuyor bu oyunu. Kırmızı abimiz oynuyor. Şimdi fark ettim de. Hadi bakalım bir gidelim ya, ifadesini alalım ya gençler. Oradan yol yaparken ben de şuradan çaktırmadan bir demir setimi çekersem kardeşim, tamam mı? Buradan biraz şöyle yapıl mapıl takılırsak, şunu şöyle koydum mu gayet başarılı gözüküyor. Kırmızıya gideceğim. Ama korkuyorum. Korkuyorum. Evet, kapışıyorlar. Evet. Kırmızılı kardeşim şu an. Evet. Güzel. Hop. Elendi mi? Elenmedi.
Eleyeceğiz mi? Eleyeceğiz inşallah. Güzel. 10 numara 5 yıldız oldu. Bence gayet başarılı bir çalışma. Şurada bir yapılımı yemek istiyorum. Şimdi sırada mor var. Mor kardeşime de buradan gidiyorum ama o biraz sorunlu. Ben o yüzden şöyle bir geri dönüp keskinlik basmak istiyorum arkadaşlar. Altınımız varsa da bir Iron Sword iyi gider de yok. Yatağımızın kırılması kötü oldu. Pembeli arkadaşımız rahat durmayıp bizim yatağımızı kırdı şu anda. Ben bununla uğraşmak istemiyorum. Ben evime döneceğim. Eğer rushlarsa keserim ama rushlamazsa döneceğim. Dönüyorum ben ya. Uğraşamam şu an onunla. Valla bugün niye böyle arkadaşlar bilmiyorum yani. Hiç uğraşasım yok yani. Oyunu kazanacağımı biliyorum. O yüzden çok fazla kasmıyorum. Zorlanmak istemiyorum yani. Zaten oruçluyum. Hiç sinir strese girecek durumda değilim şu an. Yukarıda da duvarı deliyorlar. Sesi geliyorsa özür dilerim. Çok iğrenç bir sesi olabilir. Çok iğrenç bir sesi olabilir ama <clears throat> İyi. İşte o hatayı yapmayacaktın abicim. O hatayı yapmayacaktın gülüm. O hatayı yapmayacaktın abicim. Arkadaşlar ben bayağı susarak oynadım ama yani özür dilerim. Kusura bakmayın. Bir yandan duvar deliniyor, bir yandan <laughs> oyun deliniyor. Kusura bakmayın yani, anladınız siz onu. Şimdi şuradan bir basalım P1 kendimize. Şimdi arkadaşımız Morlu'nun durumu iyi gibi ama iyi de değil gibi. Şöyle ufak tefek bir işlerimizi yaparak, yatağımız kırık olduğu için çok fazla kasmak istemiyorum. Aşağıya düşersem büyük fail olur çünkü. Şimdi klasik yöntemlerle morlu kardeşimizi kıracağız ve oyunu kazanacağız arkadaşlar. Şu anda yatağımız kırık olduğu için önde arkadaşımız, morlu arkadaşımız şu an bizden bayağı bir önde. Yani rastgele aşağıya filan atsa bizi şans eseri oyunu kazandı. O yüzden hiç gerek yok ve kendisi şu an bu tarafta. Ortaya TNT jump yapamadı.
<laughs> Keşke çekseydim. Editte zoom yeteneği yok arkadaşlar bende. Zoomlamayı bilmiyorum. O yüzden orayı zoomlayamayacağım galiba ama <laughs> oraya bir bakın siz ya. Oraya dönün bir bakın arkadaşlar. Gerçekten oraya bir dönüp bakmanız lazım. Sardı şu an. Ben buradan her zamanki gibi öküz gibi Ender Pearl'lerimi aldım arkadaşlar. Bir tane ateş topu almak istiyorum. Şimdi arkadaşımızın yatağına doğru biraz yanaşalım biz. Ya oyun bitecek de ben zorlamak istemedim yani. Uzatmak istemedim. Şöyle gidelim hemen seri bir şekilde. İçinden geçelim. Like, yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınıza like bırakıyorum bu arada arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sürekli bırakmaktayım. Arkadaşımız yol yaparken de düşüyor. Her şey yaparken düşüyor. Şuradan bir görünmezlik iksirimizi içelim. Çevikliğimizi içelim. Zıplamaya gerek yok diye düşünerekten şöyle Ender Pearl'ü fırlatıyorum arkadaşlar. Ender Pearl'ü fırlattım. Şunu bir kırmak istiyorum. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyorsun sen şu an dostum? Hemen seri bir şekilde kırıyorum arkadaşlar. Bu oyunu da böylelikle kazanmış bulunmaktayız arkadaşlar. Şöyle bir... Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen izleyen, emek veren, destek olan herkese teşekkür ederim. Cansınız, iyi ki varsınız, seviliyorsunuz. Bir tanesiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.